Öncelikle Ofisassist Stok uygulamasının kullanım özelliklerini birlikte inceleyelim. Daha sonra örnek kayıtlarımızı oluşturacağız. Stok arama seçeneği ile aradığınız ürüne kolayca erişebilirsiniz. Yeni stok butonuyla ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Sil butonuyla ilgili ürünü silebilirsiniz. Yenile butonuyla stok bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz. Göster butonuyla ilgili kayıt adetleri ile görünüm sağlayabilirsiniz. Şimdi yeni bir stok oluşturalım. Yeni stok ekle butonuna basalım. Stok adını girelim. KDV oranını girelim. Stok kodunu sistem otomatik olarak verecektir. Stok takibini kolaylaştırmak için stok barkodu girebilirsiniz. Stok için özel kod tanımlayabilirsiniz. Stok için yetki kodu tanımlayabilirsiniz. Stok için kategori ekleyebilirsiniz. Stok için marka girebilirsiniz. Stok için model girebilirsiniz. Stok için kullanım durumunu belirleyebilirsiniz. Stok için müşteri hizmetleriyle entegrasyonunu belirleyebilirsiniz. Tüm bu işlemlerden sonra Kaydet butonuna basınız. Birim tanımlama sekmesinden birim ayarlarını yaptıktan sonra Kaydet butonuna basınız. Fiyat tanımlamaları sekmesinden satın alma fiyatlarını, KDV durumunu ve döviz kurunu belirleyin ve kaydedin. Ardından satış fiyatlarını, KDV durumunu ve döviz kurunu belirleyin ve kaydedin. Ve kapat butonuna basın. Bu şekilde oluşturmuş olduğunuz ürün kaydı listelenecektir.